Dostlarım merhabalar. Şimdi sizinle E K P S S'nin her grubunda kesin olarak bir sorunun geldiği ses bilgisini işleyeceğiz. Ses bilgisini bir anlattıktan sonra soru bankamızdan ve kitabımızdan sorularınızı çözdükten sonra arkadaşlar bu konuyla ilgili herhangi bir endişede kalmanıza gerek kalmayacak. Çünkü ben gerekli notların her birini hem kitapta hem de tahtada anlatmış olacağım size. Bakalım şimdi önceki dersimizin sonunda söylediğim bir cümle vardı. Bu cümlenin doğru halini bir görelim. Ardından yeni konumuza başlayalım. Demiştim ki peştemalleri katlayıp şarteri indiren tellak işe geç gel demiştim. Burada ben peştemal dedim. Halbuki yanlış söylemiştim. Doğrusu peştamaldı. Yani peştemal değil. Peştamalları. Bakın buradaki iki tane A olacak. Sonra devam ettim. Şartel dedim. Bunu da yanlış söyledim. Şartel değil, doğrusu şalter. Önce L sonra R olacak. Sonra tellak da zaten arkadaşlar söylediğim gibi yazacaktı. Tellak'ın da doğru yazımı böyle. Burada görmeyi istediğim peş, tamal ve bir de şalter kelimesinin yazımıydı. Şimdi gelelim ses bilgisine, ne gibi konumuz var, bunlara bir başlayalım. Dostlarım ses bilgisinin başlık başlık tüm örneklerle beraber tahtamıza aldım. Şimdi buradaki ilk ile beraber bir başlayacağız. Büyük harflerin kullanıldığı yerleri bir sonraki dersimizde işlerken ben burada da arkadaşlar yazım kurallarına dair bir temel atmış olacağım. Peki bakalım bizim büyük ünlü ve küçük ünlü dediğimiz meseleyle hafiften bir başlayalım. Bakalım neler var. Şimdi kural diyor ki elinizde bir kelime var diyor. Bu kelimedeki ünlü harfleri gruplandırın. Eğer bir yerde kalın ünlülerden sonra bir kelimede yine kalın ünlüler gelirse, yani A, I, O, U'dan sonra yine A, I, O ve U gelirse veya eğer bir yerde ince ünlü varsa E, I, Ö, Ü'den sonra yine E, I, Ö, Ü'den biri gelirse o kelime büyük ünlü uyumuna uygun bir kelimedir. Yani kalın ünlülerden sonra kalın bir hecede, İnce ünlülerden sonra ince gelirse eğer hecelerde o kelimeler büyük ünlüne uygundur. Mesela kitap kelimesi inceleyeyim. İ harfi ince bir ünlü, A harfi kalın bir ünlü. Bu kelime uygun değil. Dolap kelimesi kalın bir ünlü, dolap kelimesi O kalın bir ünlü, A kalın bir ünlü. O zaman bu kelime uygun. Taksi kelimesinde A kalın bir ünlü ama İ ince bir ünlü, uygun değil. O zaman bir kelime büyük ünlüğüne uygunsa bütün ünlü harflerinin kalın veya bütün ünlü harflerinin ince olması gerekiyor. Yıllardır sınavda gelmiyor. O yüzden çok önemseyerek anlatmıyorum. Geliyorum küçük ünlü uyumuna.
Bize büyük ünlü ne zaman anlatılsa hemen ardından küçük ünlü uyum da anlatılır ama küçük ünlü uyumunu çok hatırlamayız dostlarım. Peki bakın bunda iki kuralı var. Birinci kural diyor ki A, E, I, İ'den sonra yine A, E, I, İ hecelerinden biri gelsin veya O, Ö, U, Ü'den sonra A, E ya da U, Ü'den biri gelsin diyor. İsterseniz deneyelim. Barut kelimesinde A'dan sonra U gelmiş. Bakın bakalım A'dan sonra U gelebilir mi? Gelemez. O zaman bu kelime uygun değil. Dergi kelimesinde E'den sonra İ gelmiş. Bakın bakalım E'den sonra İ gelebilir mi? Gelebilir. O zaman bu kelime uygun. Roman kelimesinde O'dan sonra A gelmiş. Bakın O'dan sonra A gelebilir mi? Gelebilir. O zaman bunlar küçük ünlü uyumuna uygun ama barut kelimesi küçük ünlü uyumuna uygun değil. Burada bir şeye dikkat çekmek istiyorum. İkinci bölüme baktığınız zaman bizim iki tane ünlü harfimiz yok. Hangi harfler yok? O yok. Bir de Ö yok. Bu ne demek biliyor musunuz? Bir kelimede ilk hecenin dışında bir yerde O ve Ö varsa o kelime direktmen küçük ünlü uyumuna aykırıdır. Şoför kelimesi aykırıdır. Horoz kelimesi aykırıdır. Dinozor kelimesi aykırıdır. Doktor kelimesi aykırıdır. Neden? İlk hecenin dışında O veya Ö'den biri olduğu için. Anlaştık. Devam ediyorum. Şimdi bizim bir tane ünlü düşmesi başlığımız var. Ünlü düşmesinin temel mantığı nedir ondan bahsedeyim. Elimizde bir kelime var ve bu kelimenin birden fazla hecesi var. Ben bu kelimenin sonuna bir ek getireceğim. Kelime içerisindeki bir ünlü harfi kaybedersem eğer orada bir ünlü düşmesi vardır. Bakın ne diyor? Burun kelimesine u ekini getirdim. Burnu diye yazdım. Bakın şu u gitti. Yumurta kelimesine la ekini getirdim. Yumurtlamak yazdım. A harfi gitti. Kavuşmak kelimesine ak ekini getirdim. U düştü. Bakın ne oldu arkadaşlar? Kavşak kelimesi oldu. Bu kelimeyi yeniden bir görmüş olalım. Kavşaklar yolların birbirine kavuştuğu yerlerdir. O yüzden kelimenin kökü kavuşmaktır arkadaşlar. Kavuştan kavşak olmuştur. Yani kavşak kelimesinin aslında romantik bir anlamı vardı. Devam edeyim. Beniz kelimesine ek getirdim. E ekini benzemek oldu. Bakın buradaki i harfi düştü. Benizdeki i düştü. Kavuşmaktaki u düştü. Yumurtadaki a düştü. Burundaki u düştü. Bunların hepsi birer ünlü düşmesi örneğidir. Peki hocam ünlü düşmesi iki tane kelimenin yan yana gelmesi de olabilir mi? Olabilir. Hemen işaretliyorum. Kayın anadaki ı harfi düşer, kaynana olur. Cuma ertesindeki e harfi düşer, cumartesi olur. Fetih etteki i harfi düşer, fethetti olur. Bunların her birinde ünlü düşmesi vardır ve bunlar birleşik yazılırlar. Şimdi size Türkçe ile ilgili bir detaydan bahsedeyim. Dostlarım önceki derslerimde konuştuk da bunu. Türkçe'de iki tane kelime yan yana gelirse Özellikle ikinci kelime anlamını kaybederse biz buna birleşik yazarız. Bir de iki kelime yan yana gelir ve bunlar arasında ses olayı olursa birleşik yazarız. Ne gibi? Kaynana gibi, cumartesi gibi, fethetmek gibi kelimeler ses olayı var diye bitişik yazılır. Ben burada kaynana kelimesine bir yıldız atıyorum. Kaynana kelimesine yıldız atmamın sebebi kayınla başlayan bütün kelimeler ses olayı ve anlam kaybı olmamasına rağmen her zaman birleşik yazılırlar. Kayınbaba bitişik yazılır. Kayınvalide bitişik yazılır. Kayınpeder bitişik yazılır. Kayınbirader bitişik yazılır arkadaşlar. Bir de kaynata kelimemiz var. Kaynata da kaynımın atası demektir. Şimdi bu akrabalık ilişkileri bilin arkadaşlar. Mesela kayın kime denir? Ben evlendim. Eşimin erkek kardeşi benim kaynımdır. Peki kaynana derken kaynımın anası. Peki kaynata dersem kaynımın atası anlamındadır. O da kayınbaba demektir. Anlaştığımızı düşünüyorum. Orada bir ı düşmesi var. Ama ses olayı olsa da olmasa da kayınla başlayan bütün kelimeleri birleşik yazıyoruz. Devam edelim. Peki hocam madem bizim bir ünlü düşmemiz var. Ünlü türememiz olamaz mı? Olur. Ünlü türemesi de var. Ben her konuyu zıttıyla anlatacağım size. Ünlü türemesinde mantığı şu. Bir kelime sessiz bir harfle biterse siz bunun sonuna cikcik ekini getirirseniz o cikcikten hemen önce bir ünlü harf araya girer. Bakın ne diyor? Azcık yerine azıcık, bircik yerine biricik, darcık yerine daracık dersem bunların hepsinde birer tane ünlü araya girdi mi? Girdi. İşte bu nedir? Bir ünlü türemesidir. Ve biz bazen de bazı pekiştirmelerde türeme yaparız. Bakın şimdi size pekiştirme ile ilgili Türkçe'ye dair bir genel kültür bilgisi vereyim. Dostlarım, pekiştirme harfleri M P R S harfleridir normalde Türkçe'de. M P R S. Mesela bir test edelim isterseniz. Şöyle bir mavi kelimesini aldım. Mavi. Bu kelimeyi pekiştirmek istiyorum. Nasıl dersiniz? Masmavi dersiniz. Yani şöyle yaptınız. İlk iki harfi aldınız, başa attınız. Araya da M P R S'den birini koydunuz. Bakın farkında olmadan bunu yaptınız. Temiz kelimesini pekiştirmek istersem temizi ilk iki harfi alır başa atarsınız. Tertemiz dersiniz. M P R S'den birini araya koyarsınız. Gördünüz mü? Sarı yerine sapsarı veya beyaz yerine bembeyaz derken yine aynı şekilde yaparsınız. Ama bazı pekiştirmelerimizde olay farklı. Mesela sağlam kelimesini pekiştirmek istiyorum. Sap sağlam demem. İlk iki harfi aldım. Başa attım. Araya M P R S'den birini getirdim. Ama sap sağlam demiyorum ki. Sapa sağlam diyorum. İşte burada bir ünlü türemesi var arkadaşlar. Veya gündüz kelimesinin ilk iki harfini aldım, başa attım. Güp gündüz demiyorum ki. Güpe gündüz diyorum. Araya bir E girdi ya, ünlü türemesidir.
Düz kelimesinin başındaki iki harfi aldım, başa attım. Düpdüz demiyorum, düpe düz diyorum. İşte burada araya giren ünlü harfler birer ünlü türemesi örneğidir. Yani ünlü türemesi ya cikcikli olur ya da bizim pekiştirmelerimizde ünlü türemesi yaşanır. Peki devam edeyim. Ünlü değişim diye bir konumuz var. Türkçe'de sadece iki örneği var. Bir tanesi sen kelimesi, bir tanesi ben kelimesi. Bunlara e ekini getirsem sene ve bene demem. Ne derim? Sana ve bana derim. E'lerin A olması var ya, bir ünlü değişimi örneğidir. Şıklarda ünlü değişimi gördünüz ya. Hemen bakmanız gereken nedir arkadaşlar? Sana ve bana kelimesi Türkçe'de başka bir sözcükte ünlü değişimi yaşanmıyor. Peki burada bir soru aklımıza geliyor. Hocam biz burada sana ve bana diyoruz ama Azerbaycan'da buna hala e, mene ve sene diyorlar. Doğru söyledim değil mi?
Evet.
Peki onlar mı doğru Türkçeyi kullanıyor, biz mi doğru Türkçeyi kullanıyoruz? Soru bu. Yani bizim Türkiye'deki Türkçe mi öz Türkçe'ye daha yakın, yoksa Azerbaycan'da mı oradaki Türkçe mi öz Türkçe'ye daha yakın derseniz Azerbaycan'daki Türkçe öz Türkçe'ye daha yakın arkadaşlar. Bizim dilimizde bozulmalar had safhada.
Evet hocam.
Peki nedenini de konuşalım bunun. Şimdi burada durum şu. Sadece Türkiye Cumhuriyeti üzerinden düşünmeyin. Selçuklulardan beri, hatta daha öncesinden beri Anadolu çok ciddi anlamda bir geçiş güzergahı. Buraya gelen herkes bize bir kültür bırakmış, bizden bir kültür almış. Kültür alışverişi had safhada devam etmiş. Ama Azerbaycan biraz daha kenarda kaldığı için veya ticaret yolları üzerinde bulunmadığı için kültür alışverişi bizimkisi kadar olmamış, kendi öz kültürlerine daha çok sahip çıkmışlar. O yüzden bizim dilimizde bozulmalar başka Türkçelere göre biraz daha fazla arkadaşlar.
Ya.
Ama sonuç olarak biz sana ve bana diye şu an günümüzde kabul ediyoruz. Bu da bir genel ha, e, mene bir çay getir değil mi?
Evet. Mənə bir çay getir. Bəs, hə.
Aynen.
Sənə çay gətireyim.
<laughs> Evet.
<laughs> Sonra hocam.
Biz de bana çay getir diyoruz.
<laughs>
<laughs> Aynen böyle bir farklılığı var. Şimdi geçiş güzergahı o kadar fazla ki. Mesela bakın bir örnek vereyim. İran'dan bir kelime birader kelimesini almışız, getirmişiz Türkiye'ye. Biz burada birader, erkek kardeş olarak kullanıyoruz. Bizim güzergahımızdan İngiltere'ye kadar gidiyor, kelime brother oluyor. Biz diyoruz ki ulan nasıl bizden kelime almışsınız? Gidiyoruz onların Benjamin'ini alıyoruz, getiriyoruz Türkiye'ye, Bünyamin yapıyoruz. Onların Enciyasını alıp getiriyoruz, Naciye yapıyoruz. Bizim Hasan'ımızı alıp götürüyorlar, Hazen yapıyorlar. Bizim Davut'u David yapıyorlar. Böylece dil alışverişi kültür arası devam ediyor. Bu da özel isimlerde de kullanılıyor diyebiliriz. Anlaştık. Geldim yan tarafa ünsüz benzeşmesine. Peki ünsüz benzeşmesinin aslında ismi sertleşmedir. Sınavda sertleşme olarak da gelebilir. Son yıllarda daha çok benzeşme diye soruyorlar. Bunun mantığı da şu. Bir tane kelime düşüneceğiz dostlarım. Bu kelime fıstıkçı Şahap'la bitecek. Yani ne demek istiyorum? Fıstıkçı Şahap'taki sessiz harfler F, S, T, K, Ç, Ş, H ve P ile. Bir kelime bunlardan biriyle biterse.
Ve siz bu kelimenin sonuna C, D, G ile başlayan bir ek getirirseniz bu C, D, G ile başlayan ek sertleşir, Ç, T, K'ya dönüşür. İsterseniz deneyelim. Kitap kelimesine da ekini getirirsem kitap da demem, kitapta derim. Çalışmak kelimesine gan ekini getirirsem çalışkan demem, çalışkan derim. Simit kelimesine C getirirsem simitçi. Arkadaşlar buradaki C çi'ye dönüştü. bin dokuz yüz yetmiş beş D dersem bakın beş. Ş ile bitti mi? Evet. Ş ile biten bir kelimenin sonuna C, D, G ile başlayan bir ek gelirse sertleşir. bin dokuz yüz yetmiş beş T ifadesi doğru bir kullanımdır diyebiliriz. Demek ki bir kelime fıstık şapla biterse sonuna C, D, G ile başlayan bir ek getirirsen bu C, D, G sertleşir, Ç, T, K'ya dönüşür. Devam edeyim. Peki hocam madem ünsüz sertleşmesi var, ünsüz yumuşaması yok mu? Var. Ünsüz yumuşamasının da diğer bir ismi ünsüz değişimidir arkadaşlar. Peki üzerine konuşalım. Bir kelime düşünelim. Kelimemiz P Ç T K ile bitecek. Eğer bir kelime P Ç T K ile biterse ve siz bunun sonuna ünlü ile başlayan bir ek getirirseniz bu P Ç T K var ya yumuşar, B C D G'ye hatta yumuşak G'ye dönüşür. Deneyelim. Ağaç kelimesine I getirsem ağaçı değil ağacı. Çok çocuk kelimesine U getirsem çocuku değil çocuğu. Dert kelimesine im getirsem dertim değil derdim. Hepsinde bir yumuşama oldu mu? Oldu. O zaman ünsüz yumuşaması P Ç T K'nın B C D G dönüşmesi. Ünsüz sertleşmesi de C D G'nin Ç T K'ya dönüşmesi. Hocam ben bunları karıştırıyorum diyenler için bir yöntem söyleyeyim. Bunu daha rahat görün. Şöyle bir yeşil kaleme alıyorum. Bakın şimdi. Kitap kelimesinin yazımında bir değişiklik oldu mu arkadaşlar? Olmadı. Bakın çalışmak kelimesinin yazımında bir değişiklik var mı? Yok. Simitte var mı? Yok. Yani kelimenin kökeninde hiçbir değişiklik var mı sertleşmede? Yok. Ama aşağı bakar mısınız? Ağaç kelimesinin yazımı değişti. Ç C oldu. Çocuk kelimesinin yazımı da değişti. O zaman dert kelimesinin yazımı da değişti. Yani bizim ünsüz yumuşamasında kelimemiz değişir. Ünsüz sertleşmesinde gelen ek değişir dostlarım. Hocam peki P Ç T K ile biten bütün kelimeler yumuşar mı? Hayır, yumuşamaz. Bakın yazayım. Hukuk kelimesi yumuşamaz. Hukukun üstünlüğü deriz. Hukukun demeyiz. Mesela edebiyat kelimesi yumuşamaz. Edebiyat. Veya devlet kelimesi yumuşamaz. Veya millet kelimesi yumuşamaz. Maç veya saç veya süt, ip gibi kelimeler yumuşamaz arkadaşlar. Bakın yumuşamaya aykırı sözcükler diye verdim. Peki hocam bir kelime fıstık şapla bitiyorsa sonuna C D G alırsa bu C D G kesinlikle sertleşir mi? Hayır, buna da aykırı kullanımlar var. Onu da yazayım. Mesela üçgen derken Arkadaşlar üçgenin doğru halini şöyle bir yazayım. Üçgen yazarken bakın Ç'yi koydum. Üçgen. K ile yazmadım. Bakın Ç ile buluşan G'nin normalde sertleşmesi lazım. Mesela dörtgen. Bakın böyle yazılır. Bakın beşgen yazarsam böyle yazılır. Demek ki ünsüz sertleşmesine aykırı sözcükler de var. Ünsüz yumuşamasına aykırı sözcükler de var. Devam ediyorum diğer bir sayfayla. Dostlarım bir yerde ünsüz düşmesi diye bir şey duyarsanız ünsüz düşmesinde aklınıza her zaman K harfi gelsin. Nasıl yani hocam? Anlatayım. Bir tane kelime düşünelim. Bu kelimenin sonu K ile bitsin. Bir kelime K ile biterse ve siz bunun sonuna cik cik veya L ekini getirirseniz kelime sonundaki K'yi kaybedersiniz. Mesela minik kelimesine cik getirsem minicik. Ufak kelimesine cık getirsem ufacık. Yumuşak kelimesine cık getirsem yumuşacık. Alçak kelimesine L getirsem alçalmak deriz. K düştü. Yüksek kelimesine L getirsem yükselmek deriz. Hep K düştü mü düştü. Ünsüz düşmesi çıkmış sınav sorusu örneklerinde her zaman K'nin düşmesiyle verilmiş arkadaşlar. E peki hocam başka ihtimali olamaz mı bunun? Arkadaşlar ünsüz düşmesi her zaman K ile verilmiş çıkmış sınav sorularında da başka örnekler vereyim. Adaş kelimesinin aslı ad daştan gelir. D'lerden biri düşmüştür. Üst teğmen kelimesinin aslı üst teğmenden gelir. T'lerden biri düşmüştür. Bunlar da bir ünsüz düşmesi örneği. Ama sınavda gelirse ünsüz düşmesi yine K'nin düşmesi de gelir. Ve benim burada beklediğim bir soru var. Soruyu söyleyeyim size. Biz birle ayrılırken vedalaşırız, deriz ki hadi deriz görüşürüz. Sağlıcakla kal. Sağlıcakla kalın aslı şudur. Sağlıkcakla kaldır. Sağlıklı kal anlamındadır. Sağlıcakla kal derken bakın kelimeyi yazayım. Arkadaşlar kelimemiz sağlık kelimesi. Sağlık kelimesine cak ekini getirdim. Sağlıkcakla kal derken burada K harfi düştü. Ünsüz düşmesi yaşandı burada. Anlaştık diye düşünüyorum. Devam edelim şimdi. Peki hocam ünsüz türemesi dediğimiz nedir? Arkadaşlar ünsüz türemesinde bir kelime sessiz harfle bitecek. Sonra bir ek getireceksiniz. Bu ekle beraber o sessiz harfin aynısından bir tane daha gelecek. Yani iki tane aynı sessiz harf yan yana gelecek. Ne gibi mesela? Hak kelimesine ım ekini getirdim. Hakkım demem hakkım. His kelimesine etmek getirdim. His etmek demem hissetmek. Sır kelimesine ı getirdim. Sırrı demem sırrı. Af kelimesine etmek getirdim. Af etmek demem affetmek. Hal kelimesine oldu getirdim. Hal oldu demem halloldu. İşte aynı iki harf yan yana gelirse orada ne vardır? Ünsüz türemesi vardır. Ünsüz türemesinin diğer bir ismi de ünsüz ikizleşmesidir. Niye böyle bir isim var hocam? Çünkü arkadaşlar ikizinden bir tane daha geldi. İkizinden bir tane daha geliyorsa ne vardır orada? Türeme vardır. Peki hocam madem öyle dikkat kelimesinde türeme var mı? Dikkatte hayır yok arkadaşlar. İki K yan yana gelmiş ama ek yok ki burada türeme olsun. Mesela bıkkın kelimesinde türeme var mı hocam? Hayır yok. Bıkmak kelimesine gın eki gelmiştir. Bıkkın, Kın olmuştur. Sertleşme örneği vardır. Mesela hocam sessiz kelimesinde türeme var mı? Yok. Çünkü sessiz, cansız gibi bir sessiz ekidir. Oradaki arkadaşlar ekstra bir türeme falan değildir. Şunları yazdım, çarpıyı atıyorum üzerine. Yani buradan şunu göstermek istiyorum. İki harfi yan yana görünce aynı harfi hemen atlayıp da türeme vardır demeyin. Kelimeyi bir açın, kelimeye bir bakın arkadaşlar. Anlaştık, geldim sona doğru. Eğer bir yerde ünlü daralması varsa demek ki bizde geniş ünlüler var ve bu geniş ünlülerin daralması gerekiyor. Peki geniş ünlüler sorayım size. Sizce A, E mi geniş ünlü, I, I mi geniş ünlü dersem A, E dersiniz değil mi? Çünkü ağzımızı en çok onda açıyoruz. A, E. Bir kelime A ve E ile biterse ve siz bu kelimenin sonuna yor ekini getirirseniz bu A ve E daralır, I, I veya U, Ü'ye dönüşür. Bak, beklemek kelimesine yor getirdim, bekliyor. Başlamak kelimesine yor getirdim, başlıyor. Dinlemek kelimesine yor getirdim, dinliyor. Oynamak kelimesine yor getirdim, oynuyor. Hepsi daraldı mı? Daraldı. Bunlar bir ünlü daralması örneğidir. Peki hocam bir şey sorayım. Seviyor da daralma var mı derseniz yok. Niye? Kelimemiz sev kelimesi. Yor ekini aldı. Bu yor eki var ya aslında iyordur. Ne zaman ki yor sessiz bir harfle karşılaşsa kendi iyisini devreye çıkarır. Bir türeme falan değildir. Arkadaşlar seviyor da bir türeme falan yok. Ama seviyor yerine sevmiyor dersem, sevmiyor. Burada bir daralma var işte. Niye biliyor musunuz? Ben arkadaşlarıma kavga ettim. Dedim ki bir daha buraya gelme ve bir daha beni sevme. Yor ekini getiriyorum. Sevmiyor demezsiniz değil mi? Sevmiyor dersiniz. İşte bu bir daralma örneğidir diyebiliriz. Peki hocam ünlü daralması olması için kelimemizin illa yor eki alması mı gerekiyor? Hayır. Yor eki almadan da daralma yapabilirim. Mesela demek yemek kelimesine yor getireyim. Diyor, yiyor, daraldı. Ecek ecek getireyim. De ecek demezsiniz. Ne dersiniz arkadaşlar? Ecek ecek getirirseniz diyecek dersiniz. Diyecek. Sonra ye ecek demezsiniz. Ne dersiniz? Yiyecek dersiniz. Bakın bunlar istisna. Buradaki demek ve yemek kelimesi yor ekini almadan da daralıyor. Peki hocam başka? Niye kelimesi neyeden gelir? Neyeden niye olmuştur? Oradaki e'nin i'ye dönüşümü de yine bizim bir ünlü daralması örneğimizdir diyebiliriz. Yor ekini almadan. Anlaştık. Geldim kaynaşma harfine. Kaynaşma harfinin mantığı şudur arkadaşlar. Türkçe'de iki tane ünlü harf birbirlerini istemezler. Bunlar devamlı kavga ederler ve genelde biri düşer. Ünlü düşmesi olur. Bu sefer kaynaşma harfi der ki gelin der kavga etmeyin. Ben sizin aranıza gireyim, sizi bir kaynaştırayım, sizi buluşturayım, ben de aranızdan çıkmayayım diyen harfler kaynaşma harfidir. Y, Ş, S, N harfleri. Bak olayın mantığını kavrayın. Meyve idi yerine meyveydi.
Sigara imiş yerine sigaraymış. Kiraa yerine kiraya, elli er yerine ellişer dersem buradaki Y, Ş, S, N hep bizim bir kaynaşma harfimizdir. Farklı örnekler vereceğim. Mesela ben buraya elma kelimesi yazarsam elma, i'nin ekini getireyim. Elmaın demem, elmanın derim. İşte bu ne nedir? Bizim bir kaynaştırma harfimizdir diyebiliriz. Kaynaşma harfi bana göre ses bilgisinin en sevimsiz konusu. Niye? Her yıl anlatıyoruz öğrencilere. Hiçbir yıl cevap olmadı arkadaşlar. Sınavda geleceğini sanmıyorum. Hatta normalde yüz yüze öğrencilerimde dersler diyorum ki arkadaşlar kaynaşma harfini görürseniz eleyin, cevap değil. Nabalı günah beyin boynuma diyorum. Yine bilin diye anlattım ama kaynaşma harfini sınavda beklemiyorum arkadaşlar. Şimdi tahtanın başına geçelim. Bir özet tekrarımızı yapalım. Sonra yeni cümlemizi verelim. Ardından bu dersimizi bitirmiş olalım dostlarım. Şöyle bir başlıyorum. Dedim ki ses bilgisinde öncelikle büyük ünlü uyumu ve bir de küçük ünlü uyumu var. Büyük ünlü uyumunun temel mantığı bir kelimedeki ünlü harflerin hepsi kalın veya bir kelimedeki ünlü harflerin hepsi ince ise büyük ünlüne uygundu. Eğer bir kelimede A, E, I, i'den sonra A, E, I, I, O, Ö, U, Ü'den sonra A, E veya U, Ü varsa bu kelime küçük ünlü uyumuna uygundu. Sonra dedim ki eğer bir kelimede birden fazla hece varsa kelimenin sonuna ek gelince kelime içerisinden bir ünlü harf düşebilir. Burnu kelimesinde U harfi düştü mesela. Veya iki kelime yan yana gelirse bunlar arasında birleşme sırasında bir düşme olabilirdi. Kaynana kelimesinde bir düşme oldu mesela. Sonra dedim ki eğer bir kelime sessiz harfle biterse sonuna cikcik ekini getirirseniz bu cikcikten hemen önce bir i, ı araya girebilir. Azıcık, biricik gibi arkadaşlar ünlü türemeleri oldu. Bazen de bazı pekiştirmelerde türeme olurdu. Sapasağlam, güpegündüz, düpedüz gibi, gepe genç gibi ifadelerde ne vardı? Birer ünlü türemesi vardır. Peki hocam bizim bir de ünlü değişimimiz vardı. Sen ve ben kelimesi sana ve bana olurdu. Türkçe'de sadece iki örneğimiz vardı. Bir kelime fıstık şapla biterse sonuna C D G ile başlayan bir ek getirirseniz bu C D G sertleşir, Ç T K'ya dönüşürdü. Bir kelime P Ç T K ile biterse sonuna ünlü ile başlayan bir ek gelirse bu P Ç T K yumuşar, B C D G veya yumuşak G'ye dönüşürdü. Devam ettim. Eğer bir kelime K ile bitmişse sonuna cikcik veya L ekini getirdiyseniz K harfini düşürürdük, ünsüz düşmesi olurdu. Detay örnekler adaş kelimesi ve üsteğmen kelimesiydi. Bir de sağlıcakla kal ifadesiydi. Sonra bir yerde bir kelime sessizle biterse sonuna bir ek getirirseniz ünlüyle başlayan bir ekse bu. O sessiz harfin aynısından bir tane daha türetirdi. Biz buna bir ünsüz türemesi veya ikizleşmesi derdik. Mesela hakkım, hissetmek, sırrı gibi ifadelerde bu türeme vardı. Peki sonra bir de daralma gördük. Bir kelime A ve E ile biterse sonuna yor eki gelirse bu A ve E daralır, I, I veya U, Ü'ye dönüşür.
Unutmayın, daralma olabilmesi için kelimenin A ve E ile bitmesi şarttı arkadaşlar. Peki hocam, yor eki olmadan daralma olamaz mı? Olabilir. Bir tanesi demek, bir tanesi yemek, bir tanesi niye kelimesi daralmaya uğrayan kelimelerdi. Peki iki tane kelime yan yana geldi veya ekle beraber bir kelime. İki tane ünlü kafa kafaya geldiyse bunların arasına giren Y, Ş, S, N harfleri de kaynaşma harfimizdi. Sınavda gelmiş bir örneği de yoktu. Dostlarım, tahtamız anlaşıldıysa şimdi bir cümle söylüyorum. Herkes bu cümleyi arkadaşlar doğru yazmaya çalışsın. Bakalım kim yazacak? Cümlemiz şöyle başlasın. Cümlemiz şöyle. Diyorum ki üçüncü Ahmet Çeşmesi'nden su içip, üçüncü Ahmet Çeşmesi'nden su içip Patrona Halil isyanını bastırdık. Bir daha söylüyorum. üçüncü Ahmet Çeşmesi'nden su içip Patrona Halil isyanını bastırdık. Dostlarım, görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.